Evet arkadaşlar, Fön 6'ya geçtik. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Diyor ki sürtünmeli bir ortamda K noktasından şekildeki gibi serbest bırakılan X cismi kinetik enerjisi KL noktaları arasında artarken LM noktaları arasında değişmiyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X cismi LM noktaları arasında limit hızla hareket etmekteymiş. Çünkü burada arasındaki hızı değişmiyormuş. Kinetik enerjisi değişmiyormuş. Yani aynı devam ediyormuş. Burası limit hızla hareket ediyormuş. Burada sürtünme yok o zaman. Limit hızla doğru bu. KL noktaları arasında X cismini etki eden ivme yerçekimi ivmesinden küçüktür. Bu da doğru. Çünkü diyor ki hızlanıyor. Hızlandığına göre ivme yerçekimi ivmesinden küçük olacaktır hızlanması için. Bu da doğru olacak. 3 diyor KL noktaları arasında X cismin mekanik enerjisi artar diyor. Hayır, değişmez. Sürtünmesiz olsaydı mekanik enerjisi artar diyor. KL noktaları arasında mekanik enerjisi ne olur? Değişmez aslında. Buraya gelir azalır mı? Azalır çünkü sürtünmeli ortam. Sürtünmeye de bir miktar enerji gidecektir. Bu yüzden azalır. Bu doğru değil. Yani cevabımız 1 ve 2 olacak arkadaşlar. Diyor ki X'in sürtünmesi önemsiz düzenekte şekil 1'deki konumlardan serbest bırakılan özne X, Y cisimleri hız zaman grafiği şekildeki gibiymiş. Buna göre bunların potansiyel enerjisini oranlarını sormuş arkadaşlar. Bize hızlarını vermiş. Potansiyel enerjileri neye eşit olacaktır? Kinetik enerjilerine eşit olacaktır. Bu yüzden X eşittir 1 bölü 2 M. Bunun V'si ne? Vx'in V'si ne diyelim? 1V bölü E'ye geçtik. 1 bölü 2 bu V kareydi. M çarpı 2V'nin karesinden 4V kare gelecek arkadaşlar. Buradan sadeleştirmelerimizi yaptırdığımızda V kareler de gider. Ex bölü E'ye oranı 1 bölü 4 Adana çıkmış olur arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz ne diyor? K noktasında E kinetik enerjiyle atılan X cismi R noktasına kadar ancak çıkabiliyor ve geri dönüşte M noktasında duruyormuş. Bu yolun yalnız eşit bölümü, yatay bölümü sürtünmeli ve sürtünme kuvveti sabit olduğuna göre cisim R noktasındaki potansiyel enerjisi kaç E'dir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu çıkarken nedir? Çıkarken E kinetik enerjisi neye eşittir? MGH artı 1, 2, 3, 4V artı 4V eşittir. Şimdi bu MGH neye eşittir? MGH buradan indiğinde hangi noktada duruyormuş? M noktasında. O da neye eşittir? 2V değil mi arkadaşlar? Şimdi biz burada MGH yerine 2V yazdığımda E ne gelecek? 6V gelecek. Bizden ne soruyor? R noktasındaki potansiyel enerji kaç E'dir diye soruyor. Yani MGH kaç E'dir diye soruyor. Biz şimdi V yerine MGH değerini yazarsak Şöyle V'yi yalnız bıraktığımızda V eşittir 1 bölü 2 mgh. V'yi yalnız bıraktığımızda 6 bölü 2 mgh eşittir 3V. Değil mi? Evet. Yani E eşittir 3 mgh. Evet arkadaşlar, E eşittir 3 mgh. Bizden kaç mgh soruyor? 1 mgh sorduğu için 3'ü buraya attığımızda ne gelecek? 1 bölü 3 E bulacağız arkadaşlar. Cevabımız da Bursa olacak. Diyor ki düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun K noktasından X cismi serbest bırakıldığında O noktasına geri dönüyor. Yolun yalnızca NR bölümü sürtünmeli olduğuna göre U noktasından geri dönen cisim en fazla nereye kadar çıkabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bunun bir 5 mgh'lık bir şey var. Kinetik enerjisinden bahsetmemiş. Potansiyel enerjisi var. 5 mgh. Bu ne kadarmış? 3 mgh'a dönüşüyormuş. Artı bir de neymiş? Buralarda kinetik enerjideymiş. Bu da 2V. Artı 2V. Her V nedir? MGH kadardır. MGH yazarsak buraya 2 MGH yazdı da ne gelecek? 5 MGH gelecek değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi biz burada <clears throat> ne gelecek? 5 MGH'den gelecek. Yani V eşittir MGH olacak. Diyor ki U noktasından geri dönen cisim en fazla nereye kadar çıkabilir? Şimdi 3 MGH en fazla nereye kadar çıkabilir diyor arkadaşlar. Biz şöyle yapsak, şurası ne demiştik? Artı 2V. Artı 2V buraya eksi 2V attığımızda 3 MGH neye eşitmiş? 5 MGH eksi 2V eşitmiş. Değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi 5 MGH gidiyormuş değil mi bu arkadaş? Evet. 1, 2, 3 gitmiş. 4. Bir dakika. Şimdi nasıl yapıyoruz bunu? Şimdi diyor ki U noktasından geri dönen cisim en fazla nereye kadar çıkabilir? <clears throat> Şimdi 3 MGH ne dedik? 5 MGH eksi 2V dedik değil mi? Evet. Yani bu 5 MGH çıkacak. Değil mi? Evet. 5 MGH'dan çıkacak. Buraya kadar çıkacak. Fakat eksi 2 MGH, bu V'ye ne demiştik? MGH demiştik. Eksi 2 MGH olacak. Eksi 2 MGH, 5 MGH. Eksi 2 MGH buradan hangi nokta çıkar? M noktası çıkar arkadaşlar. Cevabımız da Adana olur. Diyor ki düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun K noktasından V büyüklüğündeki hızla atılan X cismi T noktasına çıkıp geri döndüğünde P noktasında duruyormuş arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş T noktasına kadar çıkıyormuş. Geri döndüğünde de P noktasında duruyormuş. Şimdi biz buradan şöyle yaparsak. Burası kaçlık bir enerjisi var? 4 MGH'lık bir potansiyel enerjisi var arkadaşlar değil mi? Şöyle görüyorsunuz değil mi?
Şimdi 4 MGH'lık bir potansiyel enerjisi var bu arkadaş. Şimdi bu arkadaş ve E kinetik kadar da bir kinetik enerjisi varmış. Çünkü V hızıyla atılıyormuş. Neye eşitmiş? 2 MGH. 2 MGH ve bunların hepsi sürtünmeli düzlenmiş. Hepsi eşit sürtünmeli düzlenmiş. Hepsine V dediğimizde artı 7V oluyor arkadaşlar. Şimdi ve sonra T noktasından da indiğinde P noktasında duruyormuş. O da neymiş? 2 MGH eşittir. Kaç V? 1, 2, 3V. 3V. Şimdi bizden ne istiyor? K noktasındaki mekanik enerjisini soruyor. K noktasındaki hem kinetik hem de potansiyel enerjisi soruyor arkadaşlar. Şimdi 2 MGH dedik, 3V dedik. Şimdi biz buradaki formülde 2 MGH yerine 3V yazarsak ne çıkar? 4 MGH artı EK eşittir 7V değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi 4'ü de buraya attığımızda EK ne gelir? Bir dakika, yanlış mı yaptım? Bakıyorum şöyle. 4 MGH artı EK 2 MGH artı EK eşittir 7V. Şu MGH'ı şöyle, şu MGH şuraya atmışım. O da ne eşitmiş? 2 MGH artı EK 7V'ye eşitmiş. 2 MGH yerine ne vermişim? 3 vermişim. 3V'yi de buraya attığımızda EK eşittir 4V çıkıyor arkadaşlar. Şimdi 2 MGH 3V ise buradan V'yi yalnız bıraktığımızda 2 bölü 3 çıkıyor. 2 bölü 3 yazdığımızda da ne çıkıyor buradan? 8 bölü 3. Bizde mekanik enerjisini soruyor. 4 MGH artı 8 bölü 3 MGH topladığımızda 20 bölü 3 MGH çıkıyor arkadaşlar. Geçelim diğer soruya. 2K kütleli X cismi ilk düzlemde K noktasından 6 metre bölü saniye büyüklüğünde hızla şekildeki gibi atılıyormuş. X cismin L noktasındaki kinetik enerjisi 46 Joule olduğuna göre cisme etki eden sürtünme kuvveti kaç Newton büyüklüğündedir? Şimdi burada bir potansiyel enerjisi olacak ve bir de kinetik enerjisi olacak. Kinetik enerjisi 1 bölü 2 M kaç? 2 kilogram vermiş. 2 çarpı hızını ne vermiş? 6'nın karesinden 36 bulduk. Potansiyel enerjisi ne? MGH'tan M'i 2, G'si 10, H'ı da 2, 40 bulduk. Toplamda buradaki mekanik enerjisi 20, 76. Burada herhangi bir potansiyel enerjisi yok. Burada sadece kinetik enerjisi varmış. 46'ymış ve buradaki kinetik enerjisi neymiş? 46 Joule'müş. Demek ki burada 30 Joule'lük bir enerji kaybı yaşanıyormuş. Bu da F sürtünmeden gidecek. F sürtünme nedir?
Ve ısı kaybı eşittir sürtünme çarpı X yani yol. O da nedir? F ısı kaybı ne kadar olmuş? Yani F ısı 30 olmuş enerji kaybı. O da ne eşittir? Yol 3 çarpı FC. FC buradan ne gelir? 10 gelir arkadaşlar. Cevabımız da Denizli olur. Diyor ki X cisim E kinetik enerjisiyle Y'ye çarptığında serbest durumdaki şekildeki yayın N hizasına kadar ancak sıkışabilmekteymiş. Sürtünmeler önemsenmediğine göre X cismi L hizasından geçerken yayda depolanan enerji kaç E'dir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce ne yapacağız? Bu <clears throat> arkadaşın ilk önce yaydaki depoladığı enerjiyi bulacağız. O da neymiş? 1 bölü 2 K çarpı işte K yay sabiti çarpı ne kadar yol birim almış? 1, 2, 3 neye kadar sıkıştırılmış? 3'ün karesi neymiş? Bu 9 diyelim buna. Bunu 9'a ne demiş? E demiş artık. E kadarlık bir enerjiymiş bu. 9. 9K diyelim, hatta 9K desek daha iyi olur. Hatta 9K pardon 2 unuttuk burada. 9K bölü 2 E demiş arkadaşlar. Şimdi diyor ki cisim L hizasından geçerken yayda depolanan enerji. L hizasındaki enerjisini bulalım. 1 bölü 2 K çarpı 1'in karesi. O da nedir? 1 bölü 2 K kaç enerjidir diye soruyor. Kaç E'dir diye soruyor. Biz bunu bilmiyoruz. İçler dışlar yaptık. 1 bölü 2 E eşittir. Nedir? 9x bölü 2'dir arkadaşlar. 2'ler gitti. 9'u buraya ne diye atarız? Aşağıya atarız. X ne geldi? 1 bölü 9 E geldi arkadaşlar. Cevabımız da Ceyhan oldu. Diyor ki birbirine iple bağlı M kütleli K ve L cisimleri şekildeki konumlardan serbest bırakılıyor. Buna göre L cismi kaç mGh kinetik enerjiyle yere çarpar diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu MGH bunların bu MGH'lık kinetik enerjisi yere MGH'lık L cismi kaç MGH'lık kinetik enerjisiyle yere çarpar diye sormuş arkadaşlar. MGH pardon konuşamadım. MGH ne eşittir? Bunun kinetik enerjisi, bunun kinetik enerjisinin toplamına eşittir. Arkadaşlar bunun kinetik herhangi bir kütlesinde değişim olmadığı için kütlesinde ve hızında bir değişim olmadığı için X'in de enerjileri EE diyebiliriz bunlara. Kinetik enerjilerine toplamı da 2E'dir. MGH 2E'dir. E burada ne gelir? 1 bölü 2 MGH gelir arkadaşlar. O da L'nin mekanik enerji, kinetik enerjisiyle çarpar diyoruz arkadaşlar. Fen liseleri için bir soru. 2M ve M kütleli K, L cisimleri makarayla kurulu düzenekte şekildeki konumlardan serbest bırakılıyor. Makaranın ağırlığı ve sürtünmeler önemsenmediğine göre L cismi kaç mGh'lık sürtünme ile kinetik enerjiyle yere çarpar diye sormuş arkadaşlar. Şöyle bir kağıt alayım.
Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Biz bir önceki soruda dediğimiz gibi MGH eşittir K'nın kinetik E, K'nın kinetik enerjisi artı E, K'nin kinetik enerjisi değil mi? Şimdi EK'nın kinetik enerjisi burada kütleleri farklı vermiş. Bizim önceki konumuzda gördüğümüz gibi burası 2M, burası M, burası zaten 2A'lık bir ivmeydi. Bunun da A'lık bir ivmeydi. İvme ile zaman hız doğru orantılı 2V diyebiliriz. Buna da V diyebiliriz. Şimdi EK'nın kinetik enerjisini bulalım. EK'nın kinetik enerjisi 1 bölü 2 M kaç V kare? 2V kare. Buna ne diyelim? 4 4 bölü 2'den 2 diyelim arkadaşlar, değil mi? Evet. Pardon, bir şey unuttuk. Bunun 2M'de şeyi varmış. 2M'de kütlesi varmış. Buradan sadeleştirdik. Ne geldi? 2 geldi. Neyi unuttuk ya? Bir daha çözüyorum. Şöyle bir yanlışlık oldu. Şimdi arkadaşlar ilk önce EK'nın kinetik enerjisini bulalım. O da 1 bölü 2 kütlesine 2M çarpı 2V'nin karesi. Değil mi arkadaşlar? Buradan 2'ler gitti. Buradan ne kaldı bize? Ne kaldı? 8 kaldı. Değil mi arkadaşlar? Evet. 8 kaldı değil mi? Evet, 8 kaldı yani. Sonra bunun kinetik enerjisini buldum. Bunu da 1 bölü 2 M V kare. Bununla da 1 diyelim arkadaşlar. Toplam neymiş? 9'muş. M G H eşittir 9 E'ymiş. Bizden bir E'yi soruyor. E nedir? 1 bölü 9'da soruyor. Cevabımız Edirne oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu föyümüz de bitti. Bir dahaki sefer görüşmek üzere.